Bitti! Bitti! Çıktı hayatımızdan! Çekil!
Ne yapıyorsun?
Sen bu masaya geldiğinde hangi sandalyeye oturtuyordun onu? Buna mı? Ha buna değil mi? Ya, buna değil mi? Ha? Hangisine yoksa buna mı? Buna mı? Söyle bakayım.
Han!
Buna mı oturtuyordun?
Han! Han!
Buna!
Han!
Han yapma oğlum, delirdin mi sen?
Pardon, pardon. Bu seninkiydi galiba değil mi? Senin sandalyendi bu.
Aa, ne olur.
Bunu sana o almıştı değil mi? Bunu sana o almıştı.
Yapma ne olur. Yapma yapma.
Ablama söylememişsin.
Han yapma.
Olmaz ama olmaz ki böyle bak. Her yerde izi var. Her yerde izi var. Pislik içinde değil mi? Pislik içinde her yer değil mi abla? Ha? Ne yapacağız? Sizi nasıl siliyorsunuz onu? Nasıl siliyorsunuz? Nasıl temizliyorsunuz o izleri? Söyle bana.
Han!
Söyle bana. Bununla mı?
Han! Han!
Bununla mı?
Han!
Çamaşır suyuyla mı? Ha? Bununla mı? Bununla mı? Yeter mi abla? Ha? Kaç şişe lazım? O izleri silmek için kaç şişe lazım? Söyle bana. Söyle. Ha?
Han!
Var mı burada da?
Yalvarırım.
Dur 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 dur.
Han! Han!
Yeter mi bu?
Han!
Yeter mi? Yeter mi ha? Yeter mi? Bir tane bardağı vardı onun. Kahve fincanı. Tek karton olmayan şeyi oydu kızın. Nerede o?
Ne yapacaksın Han? Han lütfen. Han, mutfağa sakın! Mutfağıma giremezsin! Bana bak! Han sakın!
Bugün artık beni mazur gör abla. Bugün senin en mutlu günün değil mi?
Han! Han dedim! Han dedim! Sakın! Sakın! Han! Han ne yapıyorsun sen?
Nerede?
Sakın! Annemin! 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 Annemin tabakları! Annemin tabak!
Nereye attın o bardağı? Nerede?
İstediğin oldu. Sen haklıymışsın. Sevmiyormuş beni. Son bir şey kaldı. Son bir şey.
Han ne yaptı sana bu?
Abla.
Seni bu hale getirmek için ne yaptı sana bu kız oğlum?
Abla mutfağı mahvoldu. Kırdı her şeyi. Her şeyi yıktı abla. Ben çok korkuyorum. Aklı gitmiş mi? Baba bir şey yap. Ne yap?
Kes sesini! Yeter! Yeter! Yeter!
Biraz dağıttım ortalığı ama kusuruma bakmazsınız artık.